Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir paket hazırladım. Onu yapıyoruz şöyle. Arkasını bir inceleyelim. Şöyle ben okuyorum. Birinci Gihun dört yüz elli altı. Bu mu? Yoksa ikinci. Ama onun adını bilmiyorum ikincinin. E, adını biliyorsanız yazın. iki yüz yirmi iki kız. Üçüncü robot bebek. Robot bebek var ya, e, yeşil ışık kırmızı ışıkta. Üçüncü kurucu. Sizce hangisi çıkacak? Bir mi, iki mi, üç mü, dört mü? Ben iki istiyorum ya. Çok tatlı kız bu arada o. Hamile olan. Şimdi hemen açacağım. Bunu yapması kaç gün önce yaptım hatırlamıyorum. O yüzden ne çıkacak çok heyecanlıyım. Üç gün önce yaptım sanırım. Bayağı. Oo, bakın birinci hediye, ikinci hediye, üçüncü hediye, paket ve dördüncü paket. Dört paketten oluşuyor. <laughs> Kameranın önünden alalım. Ben ilk, ilk bunu almak istiyorum. Çok küçük bu. Ne? Gambala şekeri. Üçgen çıktı bana. Üçgen çok kolay bu arada. En kolayları üçgen. Sonra ben hangisini açayım? Bir bakacağım. Bunda karakter var. Çok ağır. Baksanıza. Bunun içinde ne var acaba? Bunu açacağım. İçindekiler yırtılmaz diye. Aa. <gasps> Squid Game adamı. Squishy. Evet. Para çıktı. Bir de Squid Game kartı. Bu şekilde. Evet. Son iki paket. Son iki paketimiz kalıyor. Son iki paketi de açmadan kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi bakalım. üç yüz abone olduk. Biz bunu da ne be? Amazon kutusu çıktı. Aa, bakın içinde ne var? Amazon kutusunun içinden silah çıktı. Silah sipariş etmiş. Aa, böyle bir kart çıktı. Bakın iki yüz on iki. Yo, altmış yediymiş bu. Böyle. Aa, <laughs> içinden adam çıktı. Squid Game adamı. Bunun kalın olması gerekiyor. İnce bu. Ben de bir ara kalını vardı ama mavisi var. Diğerini kaybettim, bilmiyorum. Son olarak karakter. Ben iki yüz yirmi iki istiyordum. Hamile olan çok tatlı kız. Ne çıkacak? Yorumlara yazın hemen. Bekliyorum.
Evet, şimdi açalım. Ben bakmayacağım. İlk siz görün. Gihun mu iki yüz on iki mi bebek? Bebek değil. İki tane. Saçı var. Maskeli de değil. Gihun çıktı. Gihun'umuz. Bu Gihun bayağı güçlü karakter. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız bu video en az en az otuz beğeni gelecek. Bay bay.